Ben Çağatay. Bugün sizlerle Warmode'un üçüncü bölümünü çekiyoruz. Yanımda Emir var.
Merhaba arkadaşlar, ben de Emir. Ee, biraz hastayım.
Lan
Sesim bok gibi gelebilir.
ben silah alamıyorum.
Ee,
Neyse siktir et.
işte öyle. Devam ediyoruz bu seriyi. Aslında hiç istemeyerek çekiyorum.
Aynen, oyun yok, biraz sıkıntı.
Ee, ya
Ya yeni is videosunu çekmesini videosunu çekmemizi istediğiniz e, bir oyun falan varsa onları da söyleyin.
hani yorumlara hiç yorum falan da gelmiyor kanala valla. O kadar yüz yetmiş abone var.
Ücretsiz olursa, oyunlar ücretsiz olursa daha iyi olur. Hem
Bir tane bile şey
aynen az hiç yorum falan gelmiyor. Ben de alışayım biraz şimdi.
falan da atın azıcık ya. Bari beğenmiyorsunuz beğenmeyin yani. Yani beğenmeme butonuna da
Aynen, ona da basın. O Mokoray şimdi hani bizim onunla ortak kanal vardı ya. Oradan dislike çekti. Kendi hesabıyla attı. Ben onu engelleyeceğim kanaldan.
engelli o gavatı. İstemiyorum ben onu.
Videoyu izlemeden daha dislike atıyor. Hadi beğenmezsin atarsın da.
Ya çok pis hastalandım.
O headshot.
Götümden dumanlar çıkıyor.
O ne oldu biliyor musun? O bedendeyiz şimdi. Ho- ah, hoca şey yaptırıyor böyle, koşturdu falan.
Ha.
Hani böyle soğuk havada üfleyince dumanda yani böyle şey olur ya, buhar çıkar.
Ha. Aha.
İşte bütün a- hoca koşturdu falan, bitti böyle. Ali Orkun üstünü çıkardı.
<laughs>
Es yani üstünde hani böyle e, hırka gibi bir şey vardı, onu çıkardı. İşte sonra bir çıkardı, baktık böyle çocuktan dumanlar çıkıyor.
Onun adı neydi lan? Fehmi miydi neydi?
Fare.
Heh. Gelecek.
Hangi takım?
Hiç sevmiyorum lan ben o döşe diye kapıda.
<laughs> Varkops'a gel.
Orada adam.
Yer kalmadı.
Ne?
Polise gel.
<laughs> SWAT desene lan, polis.
Ama
Yani aynı şey galiba, bilmiyorum onlar. Ben kırmızılara geçtim, teröristim ben.
ha, yer yok orada, o yüzden gelmedim ben.
Ha?
Ama daha iyi böyle birbirimize.
İçereceğim öteki takımda. Aşağı düşüyordum. Ha. Arkadaşlar yarın da bir tane ödev var. Onu da hazırlayacağım yani. Bugün bir iki bölüm çekeriz. Allah belanı versin. Gel.
Ay ya, yarın şey var ya. Bilgi yarışması var, bir de TEOG var.
Spor.
Denemesi.
Ah, sizin deneme oğlum, bize asılı girdi.
<laughs>
Allah ya arkadaşları. Her neyse.
Abi öldürdü biri.
Dur lan aşağı ineyim.
Ee, arkadaşlar bu arada videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Bu sonunda diyeceğim.
Ee, bunlar bizim için çok önemli. Siz like attıkça biz böyle seviniyoruz, video çekiyoruz.
<laughs> Gariban.
Like gelmeyince de video geliyor da yani daha zevkli oluyor böyle.
Arkadaşlar şimdi biz bununla ilgili yine bir duyuru videosu yaparız da yani. Ben şöyle bir şey açıklık getirdim yani. Bize de bir yol açın yani. Bize de bir şans verin yani. Hep Burak Oyunda, Murat abi G F, Örneğin Oyun Delisi, Orkun Işıtmak falan. Zaten bunları izliyorsun. Bunlar tanınmış kanallar. Biraz da bize şans verin.
Yani böyle like atın, abone olun da biz de gelişelim.
Bizi izleyin. Onlar yaşlanınca, yetişkin olunca kimi izleyeceğiniz? Tabii bizden daha iyi kanallar da var da. Zaten var. Yani bize de bir şans verin yani.
Abi ben niye tek dile dalıyorum ki?
Ben şans vermeden hemen bu ne lan tipiniz.
Yani bize de böyle yani gelin abone olun, yorum atın, like atın, destek çıkın ki biz de gelişelim.
Yani.
Öbür türlü biz nasıl gelişeceğiz sizler sayesinde.
Aynen. Lan.
Kanalımız da fena gitmiyor yani bir yıl video çekmemize rağmen yani otuz.
Ama daha az video var yani kanalda, öyle bir abaza gibi gelmedik kanala.
Aynen. Abi bu haritada hep terörist olduğum için değişik geliyor.
Beş tane sevenimiz var. Aslında yüz yetmiş tane var ama beğenmiyorlar.
Ney?
Ne? Abone.
Ha, unuttum. Ne böyle dalmışım. Abi nerede adam?
Lan! Ya ben şerefsiz.
Aa, seni öldürmüşler. <laughs>
Oğlum beni hep öldürüyorlar lan. Ben bir tane bile kill katmadım bak.
Bak, bakayım benim bir kilim var, nasıl oluyor? Ha, bir headshot'mış.
Kilim var. Benim de eşyat. Nerede?
E, dört tane kilim var. Aa, aa, bıçak atacağım şimdi bak.
Aynen benim. Bakayım sana.
Bıçak atıyordum, atamadım.
Heh. Ulan! Adam beni arkadan vuruyormuş ipne.
Bir dakika. O ölme. Yok, o headshot değilmiş.
Arkadaşlar
Öldürmeymiş. Ay ben nasıl bir kişi öldürdüm?
gelemiyor çünkü Minecraft'ın bozuk.
Ben birkaç kişi.
Neden olduğunu bilmiyorum.
Crash veriyor.
Ha, crash veriyor. Allah size onun çözümünü bir yazarsınız. Her boku denedim, olmuyor yani. Olmadı.
Bildiğiniz çözümleri yazarsanız güzel olur.
Minecraft videosu gelmesini istiyorsunuz.
Aynen. Ee, Minecraft Premium çekilişi de yapacağız yakın zamanda.
Evet. Daha benim premiumum yok. Millete dağıtıyorum.
Aynen.
Aslında var da skinsiz.
Ya fazlalık o zaten, o yüzden.
Nasıl fazlalık lan? Benim oğlum.
Nasıl?
O benim lan, sen benim premium'e nasıl fazlalık dersin?
Yok, seninkine demiyorum. Ya bende fazladan var, o yüzden veriyorum.
Premium var ama ben de oynayamıyorum. Minecraft oynayamıyorum. Öyle bir salaklık var bende. Crash veriyor.
Abi adam. Bıçak atacağım adamı.
Oğlum burası ana baba gün gibi lan. Sürekli her yerden bir tane kara surat çıkıyor. Ben anlamadım ki.
Ha değil mi? Bizim benim yani şu an
Allah!
abi ya <laughs> K S attı.
Aslında var ya, ben bu videoyu çekmek istemiyorum oğlum. Başka oyun oynayalım lan.
Aynen. Ee, bu arada oyun önerirseniz Steam üzerinden olur, normal olur. Bir de ücretsiz olursa çok güzel olur.
Böyle çok zengin yani.
Paralı olsa da çekmeye çalışırız da.
Fakiriz lan biz. Lan!
Fakiriz oğlum, o kadar da zengin değiliz yani, bizden çok bir şey.
Abi ben niye böyle mal gibi? Aa sen öldürdün beni.
<laughs>
Mal gibi oynadım ben.
Beklesen sen beni öldür.
Ee, arkadaşlar ee, sesim acı sesim inşallah kısık çıkmaz. Ben biraz daha ayarlamaya çalıştım ama şimdi
Benim ayıp çıkmış geçen videoda yani, özür dilerim kulaklarınızı sağır ettiysem. Ya bilmiyorum.
biraz kıstım ben şimdi senin sesini. Ama hala senin sesini kıstım ben biraz.
He? Oğlum bak seninki gibi çıkarsa seni öldürürüm ha.
Yok yok iyi geliyor yani bana iyi geliyor. Zaten kulaklık takarsanız hiçbir şekilde rahat rahat duyarsınız.
Kulaklığınız, kulaklık önerin bana.
Da
Kulaklık, kulaklık lazım. Kulak, kulaklık lazım bana.
abi niye o kadar kolay?
Allah.
Ha.
Öl lan geber lan. Polis dinlemem, öldürürüm seni ha.
Ee, ben şu an ne yapsam?
Oğlum biz fakir gibi, bu ne lan? Bu, bu elimizdeki silahlar ne bizim, ben onu anlamadım.
Arkadaşlar bu seride böyle biraz gelecek on bölüm, on beş, en fazla on beş.
Hı.
E tabi isterseniz gelir böyle.
Bölüm.
Gelip hayvan gibi like atarsanız derseniz çek bunu çek bunu çek bunu. Tabi o kadar istek gelmez ama yani isterseniz çekeriz.
Oha adam. Hakim benim dört kilim olmuş, Çağatay'ın bir. Çok güzel.
Nasıl oldu o?
Abi ben oynamadım ki.
Tamam.
Ona rağmen dört tane geldi. Ona şükür.
Oha tek yedim.
Ben ona
Bunda mı aktarmak ya?
şükür. Arkadaşlar biz böyle bir tane tanıtım videosu çekmiştik. Bok gibi olmuştu. Onu...
Onu kal <laughs> onu kaldırmıştık ilk iki, iki gün falan.
Acaba yeni bir tane tanıtım videosu mu çeksek? Ama artık kanal büyük yani, gerek yok.
Yani büyüdü az çok.
Herkes Ama vloglardan falan zaten tipimizi göreceksiniz yani. İlk günkü tipsiz değiliz o kadar. Yani biz de bir ergen.
Tamam benim üç kilim oldu.
Bir de zaten benim sesim kalınlaştı çok pis. Yani tanıyamıyorum abi.
Aynen eski videolarımı izliyorum ben. Böyle daha ince böyle.
Allah velet gibi geliyor. Dalga geçesim geliyor kendimle ya. Ben bilmiyorum.
Aynen he. Ben izlesem dislike atarım velet.
Ben de lan iz-, izlemeye utanıyorum ya. O nasıl bir ses?
İnsanlar nasıl like atmış bu kadar? Bir de bizim Hunger Games'lere o kadar kötü oynuyoruz biz. Abi adam.
Sadece salaklık yaptım ha. Salaklık yaptık daha doğrusu. Yenildiğimiz videoları attık.
Aynen. O zamanlar tabii oynayamıyoruz ki öyle. Abi.
Yani yıl önce sonuçta yani biz bayağı geliştirdik kendimizi bu konuda. Bir de zaten ben açıkça söylemek gerekirse zaten Çağatay benden daha iyi oynuyor Minecraft'ı.
Yani çünkü ben daha çok oynadım falan. Emir de mesela silahlı oyunlarda benden daha iyi.
Yani savaş oyunlarında, Crysis olsun, Call of Duty olsun. Ama Minecraft'ta şöyle bir durum var. Onu hatırlıyorum şimdi, Çağatay'la girmiştik Hunger Games'e presiz. Eskiden. İşte şey var. Kimse yok tamam mı? Haritada sadece ikimiz tek tek kapışacağız.
Aa,
Sonra ben bunu bir aldım. Beş kere oynayacağız dedik. Beşinde de ben kazandım. Orada gerçekten <laughs> çok pis dalga geçmiştim.
aynen ben çok sinir olmuştum. O nasıl olmuştu hiç hatırlamıyorum.
Çektim mi? Ne yaptın lan?
Artık ben nasıl bir cünüplükle girdiysem videoya.
Ama bu map çok saçmaydı ha. Büyücüler falan vardı ortalıkta.
<laughs> Neydi?
O O serverda.
Ha.
Vallahi sağa dönüyorum zombi geliyor. Sola dönüyorum büyücü falan geliyor, anlamadım ben.
Aynen he. Ha, ha- s- yaratıklar çıkıyordu.
Evet, geride kalacağım hep de. Ama tabi yendiğim için mutluyum.
Şey ee, neydi?
Allah. Huu, adam çıktı.
Lan bu sensin kesin. Yok değilmişsin. Şey, e, Ozanlar bakıyorum ben böyle sesimiz deyince falan ama like da gelmiş böyle bakıyorum bazı videolar on like falan gelmiş. Hiç çözemedim yani o kadar kötü oynayışa o sese falan nasıl öyle like'lar geldi yani beynim kaldırmıyor.
Arkadaşlar bize bir şans verin bu kanal yolunda. Gelişeceğimizi ben umuyorum.
Aynen.
Ummaya da devam ediyorum. İnşallah güzel.
Ben şu an kötü oynuyorum.
Zaten bunun için, prim için video çekmiyoruz. Biz eğlenmek için video çekiyoruz.
Aynen öyle e, para kazanacağız işte böyle o çok ünlü olalım falan. E, Eğleniyoruz bak şu an mesela böyle konuşuyoruz.
Yani amaç zaten eğlenmek burada. Ama tabii ki de para da kazanacağız yeri geldi.
Aynen mesela buradan şu an mesela kanalda on beş dolar kazandık. Daha çekemedik bile.
Açıkçası bunu itiraf ediyoruz yani. İyi eziklere bak.
Para da kazandık. Ama bir işi para kazanmak için yapmıyoruz ama eğlenmek yani böyle.
Bir tane çocuk var şimdi, adam beş yıldır video çekiyor. Kanalda sadece bir, bir kuruş var. Artık dolar olarak sent mi deniyor ona, ne bok deniyor onu bilmiyorum ama. Ne deniyor?
Sent deniyor galiba.
Ya işte her ne boksa bir, bir kuruş kazanmış. Çocuk dört yıldır video çekmesine rağmen.
O nasıl, o nasıl olmuş acaba? E, sonradan mı açmış reklamlar acaba? Benim bir erke benim tanıdık var videolarında reklamları açmıyor hiç. Diyor para kazansam ne kadar kazanacağım zaten. Ben açıyorum çünkü para kazansam bile geliyor üç beş bir şey.
Oğlum millet
Bir de yani reklamlarda mesela kampanya şeyleri duyuruluyor bazen.
lan.
Hem sizin de işinize yaramış oluyor. Tıklıyorsunuz, bakıyorsunuz işte o indirim var falan.
Steam'e tıklayın ya, ben oradan baktım. Steam'e göre daha ucuz oyunlar var ama ne kadar güvenebilirim Steam'e göre, o beni şüpheye düşündürüyor, düşürüyor.
Aynen.
Yani.
Öyle reklamlar falan çıkıyor e, videonun onuncu saniyesinde falan. Böyle insanların da işine yarıyor. Bazen kampanya şeyi oluyor falan.
Yani arkadaşlar yani bize de faydanız olur.
O yüzden ben açıyorum onları. Ha, arada bir <laughs> tıklarsanız güzel olur. Tabii zorunlu değil yani.
Ya zaten bir tık canlı da çarpıya basacağınız gidiyor zaten o reklam.
Evet.
Yani çok da bir şey istemiyorsun.
Evet videoyu da bitirelim Emir. E, İkinci bölümü çekelim.
Kaç dakika olmuş da?
on on
Yani ya daha öyle daha bırakmak istemiyorum.
e, ikinci bölüme geçelim. Hangi takım?
Dört. Ha kırmızı oğlum benim en sevdiğim takım. Tipi de at.
Ta, e, abi bu harita çok karanlık. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Ben, ben de
Emir sen sesin kesik kesik geldi.
benim mi? Allah! Ben de duyun.
Tamam. Tam şu an duyuluyor.
Tamam, hadi.
Ha adam varmış. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı falan filan unutmayın. Görüşürüz.